Üstünde.
Şimdi ben takım tutmuyorum. Biriniz Beşiktaşlısınız, biriniz Fenerbahçelisiniz ama hani futbolun politik tarafını okumak istersem de Bilgin Gökberk okuyorum. Cumhuriyet yazarı. Bilgin abi iyi geceler. Beklettik seni ama çok hızlı şunu sorayım. 45 bin canımızı yitirdik. Hiç kimseyi hiçbir şey rahatsız etmedi ama tribünlerden yükselen bu ses rahatsız etti. Çok hızlı MHP lideri Devlet Bahçeli'nin hemen tweet'i geldi. Seyircisiz oylanmalı, buna önlem alınmalı. O talimat yerine ulaştı ve sanıyorum Kayseri Fenerbahçe maçı var önümüzdeki günlerde. Orada seyircisiz oynanacak. Yani Fenerbahçe taraftarı olmayacak. Nasıl oldu bu? Yani tribünlerin gücü mü den mi korktular? Ne oldu? Sen nasıl yorumladın?
Önce program o kadar iyi gidiyor ki ben de seyrediyordum. Yani hiç bağlanmasam bence daha iyi gibi geldi bana. Yani zaten Timur ve Murat çok takip ettiğim ve bu program da öyle bir program. Çok hakikaten müthiş, çok iyi bir programdı yani. Deniz Bey'i dinledik falan. Yani bu program keşke hep siz konuşsanız da ben hiç konuşmasam. Ama siz istediğiniz için yayına katılıyorum. Yanlış anlamayın. Önce Timur'a ve Murat'a merhaba diyeyim.
Merhaba abi.
Merhaba Bilgin abi.
Size de merhaba diyorum.
Hoş geldin.
Merhaba. Şimdi ben uzatmayayım.
Merhaba abi.
Yani şöyle özet istiyorsanız şöyle. Bir kere futbola siyaset girmedi. Siyaset bu şeyin kullandığı bir deyim. İktidar tarafının kullandığı bir deyim. Kurnazca kullanıyorlar. İktidar, AKP girdi futbola. İktidar girdi yani. Siyaset değil. Siyaset girse muhalefet de girer. Çünkü siyaset iki yönlü bir şey yani. Şimdi bizim spor medyası böyle medya olmadığı için ben spor medyası gibi medya, bunlar öyle diyorlar. Diyorlar ki siyasete girmeyelim. Ya zaten sizi oraya siyaset kurmuş. Yerleştirmiş. Bein Spor'a, TRT'ye, işte Turkuaz grubuna, Yıldırım Demirel'in medyasına hep seçilerek konuyor bu insanlar. Bu toplara girmesinler diye. Bu sahalara Rabia girdi ya. Gol attı, çalım attı. Gol sevinci yaptı filan. Biz bunları gördük yani. Bu yıllardır yazdığımız konular. Yani Atatürk'ün tek bir pankartını sokmadılar. Federasyon sokmadı. Yok işte Mustafa Kemal'in askerliği İzmir mi? Hiçbir pankartı sokmadılar. Hiçbir sahada sokmadılar. Federasyon izin vermedi diye. Biz şeyi gördük. Çanakkale koreografisinde Başakşehirli futbolcu Adebayor vardı. Atatürk yoktu. Ve bu akşam kimse konuşmadı bunu. Demin Yavuz Bey anlatıyordu. Deniz Bey anlatıyordu galiba. Telekom ve Turkcell örneğini vermişti. Sistem basit. Her yerde aynı sistemi kuruyorlar. Nasıl Telekom'un yönetimini yapıyorlarsa veya Turkcell'in, futbol yönetimi de böyle kuruluyor yani. İnanın bana o Turkcell'in yönetim kurulu başkanı futbol yöneticisi, Futbol Federasyonu başkanı Turkcell yöneticisi hiçbir şey değişmeyecek bu ülkede. Bu kadar net yani. Zaten Murat Hali'nin dediği gibi yani futbol önemli bir güç. Din ve futbolla bu işi götürüyorlar yıllardır. Sağ olsun medyadan da kimse yazmıyor. Bu konuyu da ben yazıyorum ve böylece bunun için de bütün medyaya teşekkür ediyorum yani. Bu konuyu bana bıraktıkları için yani. Yaz yaz bitmez yani.
Bunlar iktidar girdi, adamları girdi. Kulüplerini soktular futbola yavaş yavaş. Ta işte 10 senedir. Federasyona kendi adamlarını soktular. Bakın itiraz eden kulüplerin başkanlarına, yöneticilerine ya AKP'den belediye başkanı aday adayı olmuşlar, seçilmemişler. Ya milletvekili adayı seçilmemişler. Dağıtıyorlar bir yerlere. Mesela Hidayet Türkoğlu'dan önce Harun Erdenay'dı Basketbol Federasyonu Başkanı. Hidayet olmak istedi. Harun'a şey dediler. Seni de işte bir yere başkan yapalım dediler. Teknik Üniversiteye falan. Yani böyle dağıtıyorlar başkanlığı. Şimdi öyle bir sistem kurmuşlar ki zaten federasyon içindekiler kendi atadıkları insan, başındaki insan kendi atadığı insan. Her kulüpte yani bir iki tane yönetim kuruluna adam sokuyorlar filan. Kulüp başkanları var. Türk Lig'de ligin takımlarının başkanları var. Onlar zaten oraya yakın insanlar. Zaten medya dediğiniz bir tanesi Katar, Kanka Medya, Katar, Katarlı kanka. İşte kupanın sponsoru banka. Onu kupayı yayınlayan Turkuaz medyası, akrabanın medyası, yorumlayan eski federasyon <laughs> başkanının medyası filan böyle bir mahalle bir sistem kurmuşlar. Mesela bunların hiçbirinde yani ben YouTube kanallarında bile beni konuşturmuyorlar. YouTube kanalı ya. Allah'ın YouTube kanalı. Özgür olmak gereken konu. Oradaki sponsorlar bile şey diyorlar. Şu 5 konuya girme, şu 3 konuya girme. Hangi 5 konuya girmeyeyim? Külliye şeyin takımları, şu bu işte Sayın Cumhurbaşkanı kardeşi yönetiyor deme falan. O zaman çağır sokaktan biri konuşsun. Futbol zaten Türkiye'de 80 milyon kişi konuşuyor. Yani nasıl o kurumların içini boşalttılarsa federasyonun da içini boşalttılar. Zaten her yerde kendi ekibi var. Yayınlayan onlar, yorumlayan onlar, özetleyen onlar, TRT yani. Hepsi de diyorlar ki biz futbol yorumluyoruz. Bizim medyada siyasete girmeyelim. Ya zaten sizi onlar getirmiş oraya. Yani <laughs> Yıldırım Bey dedi ki bir gün, çok iyi bir örnektir. Yani bu bir uluslararası futbol turnuvası vardı. Demirören federasyon başkanıydı. Cumhurbaşkanı da oradaydı. Dedi ki 17 Nisan sabahı evet diyen bir Türkiye'de uyanmak istiyoruz dedi. Sayın Cumhurbaşkanı'na hitap ediyor. Şimdi diyorlar ki Yıldırım kim soktu bu siyaseti? Burada kim sokuyor siyaseti futbola? Ben mi sokuyorum yani? Ben bunu yazdığım zaman diyor ki siyaset sokma ya kardeşim. Yıldırım Bey diyor ki 17 Nisan sabahı <laughs> evet diyen bir Türkiye'yle uyanmak istiyorum diyor. Yanında Spor Bakanı var, o da gülüyor. O da çok hoşnut. Yani federasyon başkanının bu konuşmasından. Halbuki normal bir spor bakanı o gün ona istifa ettirir. Yani. Der ki ya sen Futbol Federasyonu Başkanısın. Niye bu kadar siyasi konuşuyorsun? Sana ne referandumdan demesi lazım ki. Hayır, Cumhurbaşkanı'nın hoşuna giden bir laf söyleyince o da memnun. Yani bu futbol düzeninde, bu sistemde akşam açıyorsun kanalları bir kişi konuşmuyor. Yani Katarlı arkadaşların kanalında bu konuşulabilir mi zaten yani? Konuşulmaz.
Bilgin abi, bir şey sormak istiyorum.
TRT efendim.
Bir de şuna çok rastlıyoruz. Bakan oluyor örneğin bir milletvekili, bakan onun kendi kenti oluyor. Ve çok açık bir şekilde o kent takımını destekliyorlar. O hatta yönetimine akrabalarını sokuyorlar.
Evet çünkü
Veya işte yani Cumhurbaşkanı'nın oğluyla Cumhurbaşkanı'nın damadı ayrı takımları destekliyor ve onlar şampiyonluk için mücadele edebiliyorlar.
aynen öyle, evet.
Şimdi böyle bir düzende biz temiz futbol izlememiz mümkün mü?
Ya mümkün değil zaten. Bence Avrupa'nın en siyasal ligiyiz yani. Uzak ara. Ve bundan normal futbol yani UEFA'nın falan da çok mutlu olduğunu düşünmüyorum. Çok siyasal bir lig burası yani. Yani bir sembolik başkan seçiliyor, federasyon başkanı ama şimdi Merkez Bankası başkanı yönetiyor mu? Yönetmiyor. Maliye Bakanı mı yönetiyor? Hayır. Futbol Federasyonu niye o Futbol Federasyonu başkanı yönetsin? Bir de üstelik bu futbol dediğiniz hikaye öyle bir şey ki dünyanın en zeki adamını getir. Yani futbola sok. Normal ekonomiden falan konuşurken bakıyorsun 250 IQ konuşuyor. Kendi kulübünden konuşurken 10 IQ konuşuyor. Yani futbolun böyle bir özelliği var. Yani en zeki adamın IQ'sunu bile 10'a indiriyor. Kulübünden fanatizm yani. Kulüp fanatizmi. O yüzden böyle bir sistem kurmuşlar. Din ve futbol. Bunları istediği gibi yönlendirerek ilk ben size söyleyeyim, Türkiye'de 6 ay futbol oynamasa iktidar düşer yani. İnanın buna yani. Çünkü bütün gündemi futbol tutuyor. Yani o gün ne olursa olsun, ne olursa olsun o gün Türkiye'de akşam bir offside bütün gündemi alıp götürüyor. Hemen trolleri devreye sokuyorlar. Bu offside vardı ama geçen hafta buna vermedi. Buna vermişti ama bir sene önce bak şu maçta aynı pozisyona vermemiş. Böyle bir konuşma başlıyor ve bu adamlar iyi para kazanıyor ya. Ben geçen gün o bağış gecesi. Bağış gecesi başlamıştı. Herkes bağış yapıyordu. Ya bizde de bu kadar şey var yani. O kadar okul okumuşuz, 3-4 lisan var, bir sürü iş yapmışız. Ben bağış yapacak para bulamadım. Yoktu yani. Çünkü <laughs> bu pandemi mandemi bir dükkan işletiyoruz. Birinden borç aldım, bağış yaptım. Söylemeye de utandım. Okuyan da okumaz bir daha bu saatten sonra diye. Sonra baktım bizim spor medyasından bazı arkadaşlar yüzler 200'er bin lira bağış yapmaya başladılar. Ya dedim bu adamlar nasıl yapıyor bu bağışı yani? Mesela 200 bin lira bağış diyor. Bir tane alakası birisi. Sonra bakıyorsun o bir menajerin ortağı, öbürü başka birinin bir şeyi, o kulübün bilmem nesi falan. Yani böyle bir adamlarla donattılar yani. Mesela burada biz sizi dinliyoruz mesela. Timur'u ben yıllardır dinliyorum. Murat'ı veya işte Şule'yi falan. Böyle bir adam yok futbolda mesela. Yani çünkü istiyorlar ki şey üstünden konuşulsun. Ya Galatasaray üzerinden, Fener üzerinden ya birisi Beşiktaş'ı korusun. Böylece bir kere kulüpleri siyaseten de bölmek istiyorlar yani. Eskiden kulüpler birbirine düşmandı ama sportif olarak düşmandı. Sen bize 6 attın, ben sana 5 attım diyordu. Şimdi öyle demiyorlar. Şimdi her kulübü, Türkiye zaten bölündü. Kulüpleri de birbirlerine bölüyorlar. O ocu, bu bucu. Aralarında da bölüyorlar. Kulübün içinden de bölüyorlar. O şu başkancı, bu bu başkancı falan. Yani bölüm bitirdiler futbolun, şeyi kalmadı. Bugün bakın ben size söyleyeyim. Timur hangi takımdansın abi?
Beşiktaşlıyım abi.
Tamam, Beşiktaş iyi oynadı yaz. Bak başka iyi oynadı yaz. Kötü oynadı değil. Biri diyecek ki sana hadi kardeşim sen işine bak, bildiğin konuda konuş diyecek. Mesela Murat Fenerbahçeli mi? Fenerbahçe bugün iyiydi ben beğendim desin. Ya hadi bırak aslanım. Bildiğiniz işi yapın, konuşmaya. Bu hale getirdiler futbolu. Troller vasıtasıyla yani. Nasıl siyasi troller var? Futbolun trolleri daha fazla. Yöneticiden troll var, başkandan troll var. Spor yazarlarının bir sürü trolü var işlerinde.
Ya bana mesela YouTube programı teklif ediyorlar. Peki diyorsun, yapalım, konuşalım. Sonra sponsorlar geliyor. Hep aynı adamlar zaten sponsor. Bakın ekrana görürsün. Diyor ki ama şuna girme, buna girme, ona girme. Abi o zaman ben yapmayayım. Başka birini çağır konuştu. Sokaktan bir adam çağıralım, konuşturalım diyorsunuz yani. Yani futbol ve din şu anda Türkiye'de en hassas iki konu. Ve bu şekilde gündem tutuyorlar. Ama dediği gibi Murat'ın bu iş patladı.
Bilgin abi bir şey soracağım son olarak.
Deprem olunca
Yani federasyon dedin, şimdi ben not aldım. Federasyon dedin, kulüpler dedin, yayıncı kuruluş, başkanlar, bunların tamamı yok.
Hakemler de kaldı.
Hakemleri şu nedenle saymayacağım. Şimdi siyaset tribünlere karşı, yani seyircisiz oynanmasını istiyor. En azından Bahçeli'den çıkış o. Şimdi bu saydığın kurumları tamamen siyasetin kendisi, onu anlatmış oldun.
evet.
Şimdi o zaman önümüzdeki süreçte biz seyircisiz maçlar mı görmeye başlayacağız? Yani bu ilk kararla beraber bunun devamı mı gelir?
Valla bunu şimdi sizin bu sorduğunuz suali şu anda federasyon başkanı olan Büyükekşi bilmiyor. Yani siz Büyükekşi'yi bağlasanız diyecek Sayın Başkan bundan sonra böyle mi oynayacak? Haberi bilmeyecek yani. Çünkü ona daha bir şey söylenmedi yani. Onun bilmediği suali ben nereden bileyim ama her şeye hazır olmak lazım. Ayrıca son gün şey de denebilir. Tamam peki seyircili oynasın da denebilir. Biz bunu pandemi döneminde yaşadık. Her gün karar değişti. Federasyon dedi ki seyircili oynayacağız. O haftaki maç seyircisiz oynanıyordu. Sonra deniyordu ki bu hafta da seyircisiz oynanacak. Aynen Nihat Özdemir dönemi. O maç seyircili oynanıyordu. Yani. Haberi yok federasyon başkanının yani. Sonuçta böyle bir acayip sistem kuruldular ama futbola siyaset girmedi. Zaten giremiyor siyaset. İktidar giriyor işte. Siyaset dedikleri onların bugün bu hafta girdi. İstifadeye vardılar. O da problem çıktı. Yani bu
Bilgin abi bir de bu sloganlardan, Fenerbahçe maçındaki sloganlardan sonra sosyal medyada şöyle yorumlar da vardı. Gitti bu sene şampiyonluk, artık hayatta bizi şampiyon yapmazlar. Sen bunu nasıl değerlendiriyorsun?
abi kimse sisteme inanmadığı için futboldaki sisteme. Yani hiç kimse inanmıyor. Hangi takım inanıyor ki sisteme yani? Herkesin bir güvenmiyorlar çünkü sisteme. Yani federasyon yapısına güvenmiyorlar. Atamayla gelen federasyon başkanlığına güvenmiyorlar. Bir nevi tırnak içinde kayyum gibi birisi atanıyor oraya yani. Sonuçta futbolun şey tarafı kalmadı. Siz bak Murat mesela çok takip eder bunları. Timur sen de edersin. Gir Futbol Federasyonu sitesine bir tane sponsor bul bana ya. Hatırla 10 sene önceyi. Şu demin CHP milletvekili, Sayın Milletvekili'nin saydığı bütün kurumlar sponsordu futbolda. Daha bir sürü özel sponsor vardı. Şimdi bir tane kalmadı. Gir bak hala ligin ismini hiç kimse almıyor. Çünkü ligde güven olmadığı için, ligin markası olmadığı için, kimse güvenmediği için hiç kimse kendi firmasının ismini lige koymuyor. Hala Spor Toto Süper Ligi mi veya belki Spor Toto bile olmamıştır yani. Girip bakın bir tane sponsoru yok futbolun. O yüzden kimse kimseye güvenmiyor. Yani bu nasıl düzelir? Bu şöyle düzelir. Kulüpler Birliği kendini yönetecek başkanı seçerse veya ligi kendileri yönetirse belki bu işler düzelebilir ama çok siyasi bir lig bu.
Yani şey insan ağrına gidiyor. Ya kardeşim maç oynanıyor. Maçla ilgili herkes mesela o meşhur işte o Çanakkale Kongresi'ndeki Atatürk'ün olmaması ve Adebayor olması. Akşam bir kişi bunu konuşmaz mı ya bir kanalda? Bir kişi konuştu. Onu da 10 saniye sonra şey dediler. İnsanın gözü Atatürk'ü görmek istiyor filan dedi birisi. Biz işimize dönelim dediler. O iki dakikada sattı Atatürk'ü falan. Hiçbir şey kalmadı. Çünkü futbol medyasında ekmek artık aslanın midesine indi yani. O mideyi de o ekmeğini kazanan oradan dışarı çıkmak istemiyor. Ya böyle bir medya olabilir mi ya? Bir kişi bir şey söylemez mi yani? O yüzden kendinizle gurur duyun yani. En azından sizin sahanızda bir sürü insan var ve konuşuyorlar. Şu yaptığınız programı bu zamanda yapmak az şey mi yani? Futbolda böyle bir şey yok. Çünkü iyi paralar veriliyor. Futbol zaten öyle bir sektör ki yani işte 30 sene önce aynı yorum yapan bugün de aynı yorum yapıyor. Sadece takım, isim ve tarihler değişiyor filan. İktidarın da şu bakımdan işine geliyor. Gündem tutuyorlar futbolla yani. Yani bugün ne olursa olsun, hangi olay olursa olsun akşam maçtaki bir pozisyon bütün olayların önüne geçiyor. Bu deprem olayında ama hiç beklenmedik bir şey oldu. Bütün takımlar birleştiler yani özünde. Hiç kimse kendi resmi sitesinden provokatif şey yapmadı. Antrenman resimleri koymadılar. Aldıkları oyuncuların fotoğraflarını yayınlamadılar falan, bir birleşme oldu. Sonra işte bu son haftaki olay, bu hükümet istifa olayı ve ona gelen tepkiler korkunç tabii. Yani sonuçta burası bir halkın toplandığı bir yer. Her tip insan var statta, her fikirden var. Her fikirde kendi çapında protesto edebilir. Bunu böyle düşünmek lazım. Avrupa'da da böyle liglerde.
Evet.
Ben İtalya'da 20 yıl kaldım, daha fazla hatta. Her tribünün bir şeyi vardır. Faşisti vardır, ırkçısı vardır, sosyalisti vardır, komünist ekipler vardır. Hepsi beraber seyreder maçı. Ama oradaki sisteme inanıyor insanlar ki İtalya en bu konuda şeydir yani. Kaç defa şike skandalı çıkmıştır filan. Sistem bozulmuştur. Ona rağmen insanların inandığı bir sistem var. Burada yok. Demin Sayın CHP Milletvekili'nin söylediği gibi işte kurumların hepsini kendine benzettiler. Ülkenin Maliye Bakanı nasıl çalışıyorsa Federasyon Başkanı öyle çalışıyor. Telekom da böyle, Turkcell de öyle yani. Özeti bu yani.
Peki. Bilgin abi seni özlemişiz. Burada masada ağırlamak isteriz önümüzdeki
Bilgin abi çok eyvallah.
Valla ben de şu orada ağırlamak ya inşallah tabii de ben de yani Timur ve Murat'ı çok hakikaten seni ve devamlı bilip seyrettiğim için mesela Timur'un bir ekran hali vardır böyle.
günlerde.
Bakarsınız bayılırsınız. Murat desen zaten çok enerjik biridir. Bu programa girmek hakikaten çok hoşuma gitti. Bana da enerji geldi yani. Ben teşekkür ediyorum. Şule, seni de tebrik ediyorum. İnşallah bir gün yayında da görüşürüz.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler abi. Bilgin abi senin
Bilgin Gökberk bizimleydi.
İyi
İyi
enerjin bize çok
akşamlar.
geceler.
iyi geldi. Fikirlerin çok iyi geldi.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz Bilgin abi.
İyi akşamlar. Teşekkürler.